AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu basın mensuplarıyla buluştu. Kentteki bir sosyal tesiste düzenlenen basın toplantısına AK Parti MKYK üyesi Fevzi Polat ve Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de katıldı.
Cumhuriyeti kuran şehirdir Erzurum. Anadolu'nun ön sözü.
Ev sahibi İbrahim Küçükoğlu teşkilat çalışmalarına değindi.
Biz 500 bin seçmeni olan bir şehirde 116.413 üyeye sahibiz. Bu çok güzel bir rakamdır, ciddi bir rakamdır. Yani seçmenimizin %22,5'i bizim partili üyemizdir.
Küçükoğlu, teşkilat olarak geliştirdikleri projeleri anlattı.
Fikir Erzurum, yani bir fikrimiz var Erzurum için. Bir internet sayfamız var. Bu anlamda şehrimizi, hemşehrilerimizin kullanımına açtık. Yani bu ne demek oluyor? Şehrimizde hemşehrilerimizin belediyelerimizle ilgili, şehrimizle alakalı, kamu kurum ve kuruluşlarımızla alakalı bir fikir ve önerilerini bu site üzerinden biz alıyoruz ve ilgili birimlerine gönderiyoruz. Bir hemşehrimiz Erzurum'da evcil hayvanlar için bir park eksiği var. Tüm dünyada yaygınlaşan bu uygulamanın Yakutiye Kapalı Spor Salonu yakınındaki ağaçlık park alanında kolaylıkla yapılabileceğini düşünüyorum. Mesela böyle bir talep gelmiş. Bunu biz hem ilgili Yakutiye Belediye'mize hem de Büyükşehir Belediye'mize aktarıyoruz. Bu anlamda vatandaşımızın bir talebinin olduğunu söylüyoruz ve belediyemiz de uygunluk durumuna göre de bu çalışmaları yapmaktadır. Böyle de bir teşkilat olarak.
Projeleri hemşehrilerimizin talepleri doğrultusunda hayata geçiriyoruz dedi. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de kente kazandırılan hizmetlerin istihdama katkısından bahsetti.
Mevcut şeker fabrikasının karşısındaki organize sanayi bölgemize 900 dönüm silahlı kuvvetlerden bir arazi daha aldık. Şu anda işlemleri yürüyor. 400 dönüm Palandöken Dağı'nın Sultan 8 denilen arazinin altında 400 dönüm silahlı kuvvetlerden yeni oteller bölgesi aldık. Onun da işlemleri yürüyor. Ve burada yeni oteller, öbür tarafta da inşallah yeni fabrikalar yapılacak. Ayrıca organize sanayi bölgesinin hemen önünde takriben 1,5 milyon metrekarede biz bir uygulama yapıyoruz. İmar ve planlama çalışmalarıyla mevcut organizemizi orada aşağı yukarı 4 milyona çıkartmanın gayreti içerisindeyiz. Bu da şehrimizde iş arayan her türden kardeşimizin çalışabileceği fabrikalar yapılmaya başlandı zaten. Şu anda önemli fabrikalar yapılıyor.
Program soru cevap bölümünün ardından sona erdi.